Değerli arkadaşlar merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Metin Kürümoğlu Hocam. Bir önceki videomuzu izlediyseniz edebiyat dersiyle ilgili bir giriş yapmıştık ve hangi konuları işleyeceğimizi sizlerle paylaşmıştık. Bugünkü dersimizde kitabımızın ilk dersiyle başlayacağız. Türk Dili ve Edebiyatı dersi dokuzuncu sınıf ders kitabı soru çözümlerimizi yapacağız. Birinci üniteden ve birinci üniteyle başlayan ilk konumuzla devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, kanalımıza abone olup beğeni tuşunu like'larsanız çok sevinirim. Kanalımızda ders konu anlatımları, yazılı soruları, T Y T, A Y T'ye yönelik soru çözümleri ve bunun yanında farklı içerikler de bulabileceksiniz. O yüzden kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Arkadaş çevrenizle de paylaşın. Arkadaşlar, ünitemizin ilk konusu sözün inceliği başlığı altında şiir, deneme, mülakat, konuşma ve yazma konularını içeriyor. Ekranda da görüyorsunuz ilk sayfamızı. Bu bölümde, yani bu birinci temada bizler e, öncelikle sanat nedir, edebiyat nedir, edebiyatın diğer e, bilimler arasındaki yeri, diğer sanat dalları arasındaki yeri nedir, bilimlerle ilişkisi var mıdır? Bunları göreceğiz. Aynı zamanda başlıklar olarak söz varlığı, anlam bilgisi, edebi dil, günlük dil, gerçeklik, kurmaca ne demek, açık ve örtük ileti ne demek, sürükleyicilik, yaratıcılık, hayal gücü, imge, sembol, çağrışım gibi kavramlar üzerinde duracağız arkadaşlar. Bunları metinlerle pekiştireceğiz ve eski bilgilerimizle yeni bilgiler arasında köprüler kurup konuyu çok iyi bir şekilde kavramaya çalışacağız. Bu amaçla kitabımız ilk sayfamızda, yani on ikinci sayfada e, üniteye giriş bölümünde bize yol gösterici bir ifade kullanmış. Diyor ki, edebiyat dünyasına giriş niteliğindeki bu temada estetik değer, yaratıcılık, hayal gücü gibi temel kavramlar üzerinden edebiyatın derinliklerini keşfetmeniz, edebi eserlerdeki her sözün özenle belirlendiğinden sözlerin anlamı ve anlatımı doğrudan etkilediğinin farkına varmanız, edebiyatın güzel sanatlar içindeki yeri ve diğer disiplinlerle ilişkilerini kavramanız beklenmektedir diyerek bize bir yol gösteriyor arkadaşlar. Ve bu tema içinde gerek ders içi gerek ders içi, ders dışı performans ödevlerimizle de konuyu güzel bir şekilde kavramamız sağlanıyor bu e, ifadelerle beraber. Ve devamında arkadaşlar ilk konumuz e, olmak üzere e, daha iyi kavrayabilmemiz için temayı bir köprü kurma e, bölümü verilmiş ve burada bizim eski bilgilerimizle yeni edineceğimiz bilgiler arasında bir köprü kurmaya, e, kurma amacı güdülmüş ve bunun sağlanması e, istenmiş. Bu da eski bilgilerimizin, yani biz daha önce Türkçe dersi görüyorduk ortaokulda. Orada görmüş olduğumuz yazılı anlatım, sözlü anlatım ne demek, e, imla noktalama kuralları, e, ses bilgisi gibi becerilerimizi bu tema içinde ne yapacağız? E, kullanacağız arkadaşlar. İşte bunu da köprü kurma başlığı altında bize ne yapmakta? Sunmakta. O zaman biz eski bilgilerimizi, yani ortaokulda gördüğümüz bilgileri burada ne yapacağız? Gördüğümüz konularla pekiştirip e, arada köprü kurup o yeni bilgilerimizi öğrenirken onlardan fayda sağlayacağız arkadaşlar. Bazı konuları burada artık ortaokulda gördüğümüz gibi ders amaçlı görmeyeceğiz. Oradaki bilgilerimizi burada kullanacağız. Yani müfredatımız sizi o konularda, mesela işte imla noktalama kuralları, ses bilgisi gibi kurallar, burada e, sizi bilgili kabul ediyor ve o bilgilerinizi bu ünite içinde kullanmanızı istiyor arkadaşlar. E, eksiği olan arkadaşlarımız da okullarının açacakları D Y K kurslarıyla o eksiklerini tamamlayacak veya bizim gibi yayın yapan e, YouTube kanalları aracılığıyla eğer bir eksiğiniz varsa onları ne yapacaksınız? Tamamlayacaksınız sevgili arkadaşlar. İşte bunu ifade etme adına diyor ki bu temada edebiyat dünyasıyla tanışarak estetik değer, yaratıcılık, hayal gücü, imge, sembol, çağrışım gibi temel kavramları içselleştirip edebiyatın derinliklerini keşfedeceksiniz. Böylece edebi söyleyişin günlük dilden farklı olduğunu, kazandığınız becerileri ve edindiğiniz bilgileri sonraki temalarda kullanmanız gerektiğini burada ne yapacaksınız? Öğreneceksiniz. Bize iki tane de kare kod vermiş. Bu kare kodları okuyar, okutarak arkadaşlar birinci temayla ilgili sunuları ve içerikleri de görebileceksiniz. Evet, şimdi konumuza isterseniz giriş yapalım. Sayfa on dörde geçelim. Evet, sayfa on dörde geçerken temaya başlarken bölümü var. Hatırlarsanız ilk videomuzda, kitabı tanıtım videomuzda kitabımızın bölümlerini tanıtmıştık. Bunlardan birisi temaya başlarken bölümüydü. Burada temayla ilgili bize bir ön hazırlık, ön bilgilendirme, bir beyin fırtınası, bir çağrışım yapma gibi yollarla konuya girişimizi, konuya bir altyapı oluşturmayı sağlayan bir bölüm burası. Onun için konuya Giriş yaptığımız bu aşamada temanın geneliyle ilgili temaya başlarken bölümüne giriş yapıyoruz. Evet, bir fotoğraf var, bir e, koridor, okul koridoru ve bu koridoru arkadaşlar bir edebiyat sokağı şeklinde e, düzenlemiş e, okul müdürlüğü ve bu fotoğraftan hareketle bize konuyu ne yapıyor? E, temayı giriş bakımından konuyu ve temayı kavratmaya e, çalışıyor kitabımız. Şimdi arkadaşlar hem tema hem konu diyorum. İlerleyen derslerimizde tema nedir, konu nedir bunun farklarını da söyleyeceğim. Tema ile konunun birbiriyle bağı var fakat ikisi biraz farklı. Hemen kısaca belirtip geçeyim. Tema daha soyut, konu ise daha somuttur. İlerleyen derslerimizde bunları göreceksiniz videolarımızda. Evet, okulunuzun bir koridorunu diyor, edebiyat sokağına dönüştüreceğinizi düşününüz. Evet, edebiyat sokağına dönüştürüyoruz okulumuzun koridorunu fotoğrafta gördüğümüz gibi. Bu sokakta şair ve yazarların fotoğrafları, şiir, hikaye, roman, deneme kitaplarının kapak görselleri, şiirlerden bölümler, hikaye, roman, deneme gibi eserlerden cümleler, paragraflar, tiyatro afişleri gibi görsel ve yazılı materyaller yer alacaktır. Evet, bunları koyacağız. Bakın e, ekranda da görüyorsunuz. Kitabımızda bize verilen e, Edebiyat Sokağı'nda ne yapılmış? Böyle bir e, okul koridorunun biri Edebiyat Sokağı haline getirilmiş. Evet, ekranda görüyoruz. Bizden böyle bir şey e, yapmamız isteniyor. Böyle bir şey yaparsak, yaptığımızda diyor, bu sokağa Edebiyat Sokağı adından başka hangi adlar vermek istersiniz? Aşağıdaki sokak tabelalarına yazınız. Evet, burada bir beyin fırtınası yaparak sizin bu konuda bu konuda vereceğiniz ismi, hayal gücünüzü ne yapmak istiyor? Canlandırmak istiyor sorumuz. Evet arkadaşlar, burada biz edebiyat durağı, sanat dünyası sokağı gibi e, isimleri koyabiliriz. Burada siz hayal gücünüze göre kendi düşündüğünüz bir e, ismi de ne yapabilirsiniz? Sokağa verebilirsiniz, tabelaya yazabilirsiniz. Burada bir e, öngörü olarak, bir e, öneri olarak sizinle bunu ne yapmış oluyorum? Paylaşmış oluyorum. B maddesine geçelim. Bu sokağın girişine aşağıdaki sözlerden hangisini asmak istersiniz diyor. Söyleyiniz. Evet, diyor ki e, burada Her şey okumayla başlar. Dünyayı yöneten kalem mürekkep ve kağıttır. Kitap insanların dünyasını aydınlatan güneştir. Mutluluğun anahtarı kitaptır. Kitap ruhu besleyen en önemli gıdadır. Evet, ben bu cümleyi daha estetik, daha hoş buluyorum arkadaşlar. Ben olsam bunu verirdim. Kitap ruhu besleyen en önemli gıdadır cümlesi. Çünkü insanın bedeni yiyecek, içeceklerle beslenirken ruh dünyasını da ne besler çocuklar? Kitap, bilgiler, değil mi? Ee, müzik, sanat, kültürel öğeler, bunlar da insanın ruh dünyasını e, besler. Dolayısıyla bu cümleden hareketle kitap ruhu besleyen en önemli gıdadır ifadesini kullanırdım, asardım. Başka? Kitap bilginin vatanıdır cümlesi de bana e, daha vurucu geldi. Bu cümleyi de ne yapardım? Kullanırdım. Çünkü biz bilgileri edinmek için ne yaparız arkadaşlar? Kitaplardan faydalanırız. Kitaplar bizim için bilginin vatanıdır. Ama bunun yanında arkadaşlar en büyük hazine kitaptır ifadesi de çok güzel. Onu da kullanabilirsiniz. Burada, burada siz bu sözlerden hangilerini asmak istiyorsanız, hangisi hoşunuza gidiyorsa onları veya onlardan ikisini veya birkaçını ne yapabilirsiniz? Asabilirsiniz arkadaşlar. Burada benimki bir öneri niteliğindeydi. Siz kendi hayal dünyanıza, düşünce dünyanıza ve bu cümlelerin sizi etkileme oranına göre ne yaparsınız? Bu cümlelerden seçer, asarsınız. Hocanıza da ne yaparsınız? Söylersiniz. Orada hocanız zaten şunu seçtim, bunu seçtim diye sizi eleştirecek değil arkadaşlar. Siz onu sevmişsinizdir. Bir başka arkadaşınız diğerini seçmiştir. Evet, gelelim C maddesine, C seçeneğine. Bu sokağa hangi şair ve yazarların fotoğraflarını asmak istersiniz? Gerekçeleriyle söyleyiniz. Şimdi arkadaşlar burada yerli ve yabancı birçok e, yazarımızın, <clears throat> sanatçımızın, edebiyatçımızın e, fotoğrafları asılabilir. Mesela Tolstoy, mesela Necip Fazıl Kısakürek, mesela Reşat Nuri Güntekin, mesela Sezai Karakoç, mesela Refik Halit Karay, mesela Ömer Seyfettin gibi e, sevdiğiniz, okuduğunuz veya e, tanıdığınız e, sanatçıların fotoğraflarını ne yapabilirsiniz? Asabilirsiniz. Bizden gerekçe soruyor. Yani niçin mesela? Mesela bir Refik Halit Karay'ı ele alalım arkadaşlar. Burada bakın ben yap. Efendim Refik Halit Karay'ın e, Cümle kuruluşları, ifade tarzı, üslubu, hikayeleri çok mükemmeldir. Türkçeyi çok güzel kullanan e, nesir yazarlarımızdan biridir. Mesela Ömer Seyfettin, Milli Edebiyat'ın önemli kişilerinden, e, Türk e, klasik halk hikayesinin e, Maupassant tarzı hikayeciliğimizin e, önderlerinden arkadaşlar, kabul edelim. Gene Reşat Nuri romancılığımızın, e, gene Necip Fazıl Türk şiirinin önemli zirve e, şairlerinden arkadaşlar. Tolstoy dünya edebiyatında çok önemli yeri olan. Ha, bunun yani mesela Dostoyevski'yi de diyebiliriz arkadaşlar. Yani e, dünya edebiyatından ve e, Türk edebiyatından e, asmak istediğimiz, fotoğraflarını asmak istediğimiz sanatçılarımızı burada ifade ettiğimiz gerekçelerle ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Burada gerekçelerimiz ne olacaktır? Dili güzel kullandığı, ifade tarzları, etkileyiciliği, sanat dünyasındaki yerleri gibi e, ifadelerle, onların özellikleriyle hocalarımıza, hocalarımız sorduğu zaman gerekçelerimizi ifade edebiliriz. Gelelim Ç maddesine. Sokakta hangi kitapların kapak görselleri yer alırdı? Hani edebiyat sokağı yaptık ya arkadaşlar. Hangileri yer alırdı? Gerekçeleriyle söyleyiniz. Arkadaşlar burada hikaye, roman, şiir türlerinden beğendiğimiz kitapların kapaklarını ne yaparız? O sokakta yer alacak şekilde asarız. Evet, hikaye, roman, şiir. Özellikle şiir de e, ön planda olabilir. Bazı e, kişiler, insanlarımız e, şiirden daha çok zevk alır. Hele özellikle sizin yaştaki e, gençler e, yer aldığı için belki şiir kitaplarının e, fotoğrafları daha çok konabilir. Ama şiir, hikaye, roman gibi e, kitapları koymamız da e, gerekiyor. Bunlar daha çok etkili olduğu için, sanatsal değer taşıdıkları için onları e, orada ne yapabiliriz? Asabiliriz arkadaşlar. Çünkü e, bir de şu yönü var. Biraz sonra işleyeceğiz. Bir sonraki dersimizde de, derslerimizde de önümüze gelecek. E, genellikle insanoğlunu edebi eserler etkiler. Mesela öğretici eser kapaklarını çok ne yapmayız? Koymaz, oraya koymayız. Çünkü öğretici eserdir o. Öğretici eserin etkileyiciliği yoktur. Ama sanatsal eserlerin, şiir, roman, hikaye gibi e, sanatsal eserlerin, e, tiyatro gibi eserlerin insanı etkileyicilik yönü vardır. Dolayısıyla sanat eserlerinin e, içinde bulunduğu kitapların görselleri orada sergilenebilir sokağımızda. Peki bu sokağa hangi sanatçıların sözlerini asmak istersiniz diyor. Gerekçeleriyle söyleyiniz. Mesela Mehmet Akif Ersoy'un sözlerini asabiliriz arkadaşlar. Mesela Ömer Seyfettin'in sözlerini asabiliriz. Mesela bir Necip Fazıl Kısakürek'in, bir Cenap Şahabettin'in sözlerini asabiliriz arkadaşlar. Hani neden asabiliriz? Mesela bakın Cenap Şahabettin'in Tiryaki Sözler adlı bir eseri var çocuklar. Orada çok önemli özlü sözleri e, ortaya koymuş. Günümüzde de e, cari olan, yani geçerli olan e, söylenen. Mesela gene Mehmet Akif Ersoy'un e, şiirlerinden alıntı yapılan e, önemli sözleri var. Mısraları, beyitleri var arkadaşlar. E, konabilir. Gene Ömer Seyfettin'in, Necip Fazıl Kısakürek'in arkadaşlar e, gibi böyle birçok şair ve yazarımızın e, sözlerini ne yapabiliriz? Asabiliriz buraya. Evet, gelelim diğer e, sorumuza, F maddesindeki sorumuza. Bu sokakta başka nelerin olmasını e, istersiniz? Gerekçeleriyle söyleyiniz diyor sevgili öğrencilerim. Arkadaşlar, şairlerin kendi sesinden şiirlerini dinleyebileceğim dijital materyallerin olmasını ne yapardık? İsterdik arkadaşlar. Çünkü e, bildiğiniz üzere e, kayda geçtikten sonra gerek e, dijital platformlarda, gerek e, kaset çalarlarda veya C D'lerde e, şairlerimizin e, şiirlerini, kendi sesinden olan şiirlerini bulabiliyoruz. Özellikle YouTube gibi platformlarda bunlar da var. Bizim bu sokağımızda şairlerimizin e, kendi sesinden şiirlerini duyabileceğimiz bir platformun, bir e, oradan e, düzeneğin oluşturulması e, güzel olurdu. Oraya girdiğimizde onun şiirini kendi sesinden dinleyebilmek güzel olur. Mesela bakın bir e, İsmet Özel, ondan sonra e, diğer şairlerimiz Necip Fazıl, ondan sonra sevgili arkadaşlar Sezai Karakoç gibi birçok şairimizin kendi sesinden şiirler mevcut. Bu şiirleri orada ne yapabiliriz? Dinleyebiliriz. Dolayısıyla Edebiyat sokağımızda bunları ne yapıyoruz? Ee, gerçekleştiriyoruz bu sorular çerçevesinde. Evet arkadaşlar, on dördüncü sayfamızın sonuna geldik. Bu sorularla videomuzun da sonuna gelmiş olduk bu bölümün. Bir sonraki videomuzda on beşinci sayfa ve diğer sayfalarla birlikte konularımıza devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Bu videolarımızı arkadaş çevrenizle de paylaşırsanız çok mutlu olacağım arkadaşlar. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.